I'll row my boat across the moat that you live inside of. I'll cut the bulls to keep you close out from the light.
M T A Emlak'tan merhabalar. Bugün Hisar Mahallesi'nde deniz manzaralı üç artı bir havuzlu, ön cephe, önü kapanmayan bir villanın tanıtımı için geldik. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Villamızın bahçe giriş kapısından girdiğimizde karşımızda arkaya giden villanın giriş alanı, bizim çelik kapı alanımız ve sol tarafımızda havuz alanımız bulunuyor. Havuz alanımız kot seviyesinden bir tık yüksek. Havuz gayet kullanışlı, güzel. Havuz alanımızdan villanın içine doğru girdiğimizde geniş bir salon alanı, mutfak alanı, çelik kapımız ve merdiven altı banyo lavabomuz bulunuyor. Villamızın içinde mutfak alanımız gayet geniş tutulmuş, güzel, kullanışlı. Salon alanımızda istenirse burada separatörle bölünebilir, ayrı bir mutfak havası katılabilir. Villamızın kat mülkiyeti alınmış, iskan sorunu yoktur, herhangi bir evrak eksiği yoktur. Tamamen kullanıma hazırdır. Birinci kata çıktığımızda karşımızda bir banyomuz, hemen onun yanında bir yatak odamız ve diğer yatak odamız bulunuyor. Yatak odamız gayet geniş, rahatlıkla bir gardırop ve yatak odası, çift kişilik yatak odası rahatlıkla sığabilir. Diğer yatak odamızın avantajı buranın hem balkonu olması hem de buradan denizi rahatlıkla görebilmesi bir avantaj sağlıyor. Deniz manzarası güzel, önü kapanmaz çünkü karşı tarafımız kot seviyesinin altında. Yapılacak olan yapının da buranın geçme şansı olmadığı için manzarası kapanmaz. Burada gayet geniş, birinci katta bulunan bir banyo lavabo alanımız mevcut. Burada dilenirse çamaşır makinesi ve termosifon alanı da mevcut. Herhangi bir kırım döküm işine gerek yok. Direkt kullanıma hazır. Evet. Üst katımıza çıkarken merdivenlerde, basamaklarda yapılan dekoratif ışıkları görüyorsunuz.
İkinci katımıza çıktığımızda sol tarafımızda terasa bir çıkış alanı. Hemen yanında bir banyo lavabo alanımız. Gayet kullanışlı, güzel. Sağ tarafımızda da bir yatak odamız var. Bu yatak odamız gayet büyük. Çok rahat bir ebeveyn odası olabilir. Buranın da aynı şekilde deniz manzarası harika bir şekilde görünüyor. Zaten kamerada da gördüğünüz gibi masmavi denizimiz, gökyüzümüz birlikte görünüyor. Hem yatak odasından hem de holden terasa çıkışı var. Teras alanımız güzel, kullanışlı. Çok dar da değil, çok geniş de değil. E, dilenirse buranın üstü pergole ile kapatılıp kullanıma sunulabilir. Burada ısı pompası tesisatımız mevcut. E, bütün odalarda eğer ileride kalorifer veya doğalgaz ve ısı pompası bağlanırsa ısıtma soğutma işlemini sağlayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak e, bizi destekleyebilirsiniz. Güncel satılık olan villalarımızı takip edebilirsiniz. İyi günler.